Selam arkadaşlar. Bugün Roblox'ta teklif savaşları oynuyoruz. Neyse hemen videoya geçelim. İlk önce bizim Kamil abiye mi gitsek? Yok ya. İlk önce bir müyazede, müzayedeye girelim. Söyleyemedim ya. Şimdi girelim hemen. Hızlıca. Bekliyoruz. dört, üç, iki, bir, sıfır. Gir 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 gir. Bakalım burada güzel şeyler var mı? Bakalım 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 bakalım. Yok ya, ben buna vermem. Güzel şeyler yok. Abi bin dokuz yüz, iki bin, iki bin, iki bin iki yüz, iki binde kaldı. Güzel. Hadi diğerine geçelim. Bakalım bakalım bakalım. Ben bunu alırım bu arada. Bak söyleyeyim ben size. Ben bunu aldım. Ben bunu aldım. Verdim. Bütün teklifleri vereceğim. iki bin dört yüz. Güzel. iki bin iki yüze gitmiş. Pardon. Evet. Bana geldi. Şimdi ee, şey güzel. Burayı da alayım. Alayım burayı da. iki bin, iki bin altı yüze dur. iki bin altı yüz. Bu arada Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Açıklama kısmında Discord sunucumuz vardır. Güzel kay-, kar ettik ha. Güzel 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 kar ettik. K- kanalımıza abone olup like atarsanız sevinirim. Aynen. Sat. Satış noktasına koyalım hemen. Oğlum burası bizim değilmiş lan. Ben de burası bizim sanıyorum ama. Aa, bizimmiş pardon. Abone olup like atın beyler bayanlar kardeşlerim. Abilerim. Ee, şimdi bunu şuraya koy. Bunu Hmm, hemen şeye gidelim. Kamil Usta'ya. Kamil Usta, selamun aleyküm. Aleyküm selam, hoş geldin yeğenim. Eyvallah abi. Ee, şimdi abi ben sana bunu vereyim. Tamir et. Hadi kolay gelsin. Ee, eksi sekiz yok. Oğlum burası bizim değilmiş lan. Hemen gidelim. Hemen kendi yerimize gidelim. Koş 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 koş. Bakalım istekler var mı? Yok. Şuraya bir eşya yok. O zaman müzayedeye müzayedeye girelim. Yine söyleyemedim bak. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bakalım inşallah güzel şeyler vardır. Oo. Bunu alır mıyız bilmiyorum. Alayım mı acaba? Alsam mı almasam mı ya? Almayayım ya. Az şey vardı bir de. Aldım. Oo. üç bin, üç binde kaldık. Tamam, güzel. Oo, bunu kesin almalıyız zaten. Bunda çok şey var. Alalım hemen. Al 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 al. Full teklif ver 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 ver. Full teklif ver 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 ver. iki bin. Güzel güzel fiyat aldık bu arada. Aynen, güzel fiyat aldık. Bakalım. Hmm. Burada da güzel şeyler var. Alabilirsek alırız. Bakalım alabilecek miyiz? Ah be, alamadık. Neyse. Hemen şunları da koyalım, alalım. Onaylaya bas. Sat. dört bin dört yüz on. Güzel. Hoş geldin abicim.
Hoş buldum abi.
Aa, evet. Şimdi bunu bir tane bilgisayar koyalım. Buraya koyulmuyor galiba, aynen. Buraya koyuluyor mu? Koyulmuyor. Abi zaten küçücük bir şey nasıl koyulmuyor Allah aşkına ya. Büyüklere koyacağız artık. Şu tamire yollayalım.
Kamil Usta'ya yollayalım şunu. Bekle ablacığım, sana bakacağım şimdi. Abi I like diyorsun da al o zaman abicim. Tamam hadi kaldır şunu. Bilgisayarı alalım. Koy bilgisayarı, şimdi Kamil Usta'nın yanına gidelim. Kamil Usta'nın yanına gidelim. Koş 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 koş. Kamil Usta selamun aleyküm. Bizim tamir işin oldu oldu mu?
Oldu yeğenim, birazdan bekle.
Tamamdır Kamil Usta. Bekleyelim biraz. Dolaşalım dolaşalım. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın ve bildirimleri açalım. Oldu mu Kamil Usta?
Oluyor yeğenim, oluyor oluyor, bekle.
Tamamdır abi. Ee, sekiz kalan. Hadi Kamil Usta ya. bir sıfır. Alıyorum Kamil Usta. Oo eyvallah Kamil Usta.
Ne demek yeğenim, al al.
Abi sen bunu da tamir et. Hadi kolay gelsin.
Eyvallah sağ ol.
Hadi gidelim şimdi şeye. İsmini unuttum lan bu yerin ismi neydi, neyse. Boş. Boş ver ismini yeri. Ee, ablamız. Selamun aleyküm Selman abi. Abi vereyim şunu, sen de bir kontrol et. Belki güzel bir şeyler çıkar. Hadi kolay gelsin. Evet. Oğlum lan burası benim değilmiş yine ya. Koş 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 koş. Eve koş. Girdik eve. Teklif var mı? Var. Bakayım. Yüzde kırk sekiz al abim. Yüzde dört mü? Yok abicim al. Yok abicim olmazsan o. Hemen Kamil Usta'nın yanına gidelim olmuş mu diye. Hemen bakalım. Selamun aleyküm Kamil Usta, oldu mu?
Yok yeğenim daha olmadı ya. iki dakika kırk bir saniye var.
Tamamdır Kamil Usta, kolay gelsin, hadi bay bay.
Eyvallah yeğenim.
Hadi gidelim hızlıca. Ee, hemen yerimize gidelim.
Müzayedeye girelim hadi. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Girdik. Bakalım güzel şeyler var mı? Abi ben bunu kesin almam lazım bu arada. Al al al. Hızlı almam lazım. Al abim, al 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 al. Yardır yardır yardır. Yardır abim, yardır yardır. iki bin dört yüz kaldı bizde veya. Güzel. Bakayım burada ne var. Bunu almayabilirim. Bilmiyorum, bakarım. Almam bunu ya. Alırım ya da. Almam. Evet, yerine geçtik. Bakalım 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 bakalım. Alalım. Bunu kesin alalım zaten. Al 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 al. Hızlı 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 al, hızlı al. Aldım abi ben bunu. Tamam mı? Eyvallah. üç bin iki yüz bizim oldu. Güzel. Değer. Ödeme üç bin iki yüz değer üç bin dört yüz doksan bir iyi. Bunu ben almadım zaten. Bana. Bana ne? Almadım. Yerine bakalım şimdi. iki bin dört yüz ödeme, o üç bin yüz seksen yedi değer. Güzel. İkisini satalım. dört bin beş yüz on altı güzel. Hemen bakalım. O yüzde kırk yedi güzel. yüzde otuz yedi güzel güzel. Hemen gidelim. Hemen Kamil Usta'ya gidelim. Selamun aleyküm Kamil Usta.
Aleyküm selam yeğenim, hoş geldin.
Eyvallah abi. Oldu mu bizim işi ya? Top, toplayalım. Eyvallah abi, kolay gelsin.
Teşekkürler oğlum, hadi görüşürüz.
Hadi hızlıca gidelim. Bu yerin ismini unuttum. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hızlı gidelim. Olmamış bu ya. Neyse beyler, bu beyler bayanlar, ben kapatıyorum bu bölüm burada bitsin. Bay bay. Abone olup like atın. Bay bay.